Merhaba değerli arkadaşlar, Doğal Sistemler ve Süreçleri Ünitesi'nin iklim sistemi videosu ile karşınızdayım. Derse başlıyoruz. İklim, sadece günlük hava durumu değil, aynı zamanda çevreyi ve insan yaşamını şekillendiren karmaşık bir sistemdir. İklimin tanımı ve önemi. İklim, bir bölgedeki hava koşullarının uzun süreli ortalaması ve uç değerleridir. Doğal çevreyi şekillendirir, beşeri sistemleri etkiler ve canlıların yaşam koşullarını belirler. İklim, atmosferle sınırlı değildir. Hidrosfer, kriyosfer, litosfer ve biyosferle birlikte çalışır. Sıcaklık, nem, yağış, hava basıncı ve rüzgar, iklim sisteminin temel değişkenleridir. İklim sistemi, bileşenlerindeki değişikliklere duyarlıdır. İklimin tanımını ve önemini gördük. İklim, uzun süreli hava koşulları ortalamasıdır ve atmosferin ötesinde diğer bileşenlerle çalışır. İklim sisteminin bileşenleri. İklim sistemi, atmosfer, hidrosfer, kriyosfer, litosfer ve biyosferden oluşur. Bu bileşenler, birbirleriyle karmaşık ve dinamik etkileşimler içindedir. Her bileşen, iklimin oluşumunda ve değişiminde farklı bir rol oynar. Hidrosfer enerji depolar, litosfer uzun vadeli değişiklikler yaratır, kriyosfer enerji dengesini düzenler, biyosfer karbon döngüsüne katkı sağlar. Bu bileşenleri tanıyalım: atmosfer, hidrosfer, kriyosfer, litosfer ve biyosfer. Her biri, iklimin şekillenmesinde farklı bir rol oynar. Hidrosferin rolü. Hidrosfer, okyanus ve denizlerden oluşur, güneş enerjisini yüksek miktarda depolar. Okyanuslar, enerjiyi atmosfere yavaşça aktararak sıcaklık dalgalanmalarını azaltır. Okyanus akıntıları, ekvator ile kutuplar arasında enerji taşır, yüzey ve derin su dolaşımı, küresel sıcaklık dengesini etkiler. Hidrosferin enerji depolama ve yağış oluşumundaki kritik rolünü ele aldık. Okyanus akıntıları, sıcaklık dengesini sağlıyor. Litosferin etkisi. Litosfer, taş küreden oluşur ve iklim üzerindeki etkisi uzun vadede ortaya çıkar. Levha hareketleri, okyanus havzalarını ve karaların dağılışını değiştirir. Volkanik patlamalar, atmosferin bileşimini kısa süreli etkiler, yer şekilleri, rüzgar hızını ve yağış dağılışını belirler. Litosferin uzun vadeli etkilerini, örneğin levha hareketlerini ve volkanik patlamaları gösterdi. Kriyosferin dinamikleri. Kriyosfer, kar ve buz örtüsünden oluşur, yüksek albedosuyla güneş ışınlarını yansıtır, buzulların erimesi, deniz seviyesini yükseltir ve iklim sistemini etkiler, permafrost çözülmesi, karbondioksit ve metan salımını artırır. Kriyosfer, atmosfer dolaşımı ve okyanus akıntılarını düzenler, yeryüzünün enerji ve nem dengesini etkiler. Kriyosferin yüksek albedosu ve permafrostun sera gazı salımıyla iklimi nasıl etkilediğini açıkladı. Biyosferin katkıları. Biyosfer, canlıların iklim sistemi üzerindeki etkilerini kapsar. Bitkiler, karbondioksit depolayarak karbon döngüsünde rol oynar, bitki örtüsü, yüzey albedosunu ve rüzgar hızını etkiler, fitoplanktonlar, atmosferdeki karbondioksit oranını düzenler, insan faaliyetleri, sera gazı salımını artırarak iklimi değiştirir. Biyosferin bitkiler ve fitoplanktonlar aracılığıyla karbon döngüsüne katkısını inceledik. Atmosferin dinamizmi. Atmosfer, iklimin en dinamik bileşenidir. Isı, nem ve bulutları taşır, bulutlar güneş ışınımını yansıtır, sera gazları ısıyı hapseder.
Dünyanın enerji dengesini düzenler, su buharı ve karbondioksit, iklimde kritik rol oynar. Atmosferin dinamik yapısını ve enerji dengesindeki rolünü vurguladık. İklim değişkenleri. İklim değişkenleri, sıcaklık, nem, yağış, hava basıncı ve rüzgar. Bu değişkenler, yeryüzündeki iklim farklılıklarını oluşturur. Sıcaklık, diğer değişkenlerin dağılışını büyük ölçüde belirler. Hava basıncı, rüzgar oluşumunda etkilidir. Nem ve yağış, biyosfer ve hidrosferle doğrudan ilişkilidir. Sıcaklık, basınç, rüzgar, nem ve yağış gibi iklim değişkenlerini tanıttık. Sıcaklığın dağılışı. Sıcaklık, enlem, yükselti, okyanus akıntıları ve bitki örtüsünden etkilenir. Ekvatordan kutuplara doğru sıcaklık azalır. Kuzey yarımkürede karalar fazla olduğu için sıcaklık ortalamaları yüksektir. Okyanus akıntıları, kıyı bölgelerinin sıcaklığını etkiler. Türkiye'de güneyden kuzeye sıcaklık azalır. Sıcaklığın enlem, yükselti ve okyanus akıntılarından nasıl etkilendiğini gördük. Türkiye'de güneyden kuzeye sıcaklık azalıyor. Hava basıncı. Hava basıncı, yer çekimi, yükselti ve sıcaklığa bağlı olarak değişir. Ekvatorda alçak, kutuplarda yüksek basınç alanları oluşur. Dünyanın dönme hareketi, dinamik basınç alanlarını oluşturur. Türkiye, çevresindeki basınç merkezlerinden etkilenir. Hava basıncının oluşumunu ve Türkiye'yi etkileyen basınç merkezlerini ele aldık. Rüzgarlar. Rüzgarlar, basınç farkları ve dünyanın dönme hareketiyle oluşur. Sürekli rüzgarlar, alizeler, batı rüzgarları, kutup rüzgarları, mevsimlik rüzgarlar, musonlar gibi yön değiştirir. Yerel rüzgarlar, meltemler, fön rüzgarları, Türkiye'de Poyraz soğuk, lodos ise sıcak hava getirir. Rüzgar türlerini ve Türkiye'deki etkilerini inceledik. Nem ve yağış. Nem ve yağış, hava kütlelerinin sıcaklık ve kaynak bölgesine bağlıdır. Yağış türleri, yükselim, yamaç ve cephe yağışları, Türkiye'de en çok yağış Karadeniz ve Akdeniz'in dağlık kesimlerinde görülür. En az yağış Iğdır ve Tuz Gölü çevresinde alınır. Yağış dağılışı, dağların uzanış doğrultusu ve bakıdan etkilenir. Nem ve yağışın dağılışını ve Türkiye'deki yağış farklılıklarını özetledi. Sonuç olarak, iklim sistemi, bileşenleri ve değişkenleriyle dünyanın yaşam döngüsünü şekillendiriyor. Bu sistemi anlamak, çevresel değişikliklere uyum sağlamak için çok önemli. Dersimiz buraya kadar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenelim lütfen. Diğer videoda görüşmek üzere, kendinize